Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey gönlü kırıkların tesellisi, ey yüceler yücesi Rabbim, sen aşık gönüllerde gezinirsin. Senle dolu bir gönlü kırmaktan, incitmekten beni muhafaza eyle. Kırmaktan ve kırılmaktan sana sığınırım Allah'ım. Eğer bir gönlü incitti isem şayet, ben bu yaptığımdan pişmanım, affına sığınıyorum Allah'ım. Sen affetmezsen perişan olurum. Ne olur Allah'ım, bize her şeye hak gözüyle bakmayı nasip eyle. Ya Vedud, ey sevgimin kaynağı, aşk-ı şevki iştiyakımın zirvesi, gönlümün biricik sevgilisi Rabbim, sevginle dolup taşan bu gönlümdeki aşkımı ne olur arttır, feyiz ve bereket ihsan eyle. Rabbim, senden geldik ve sana döneceğiz. Bu yolculuğumuzu aşkla devam ettir. Gönlümüzü peygamberler, evliyalar gönlü gibi geniş eyle ki onlar gibi seni analım. Onların seni aşkla zikrettiği gibi bir zikir bizlere de nasip eyle. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin seni andığı gibi öyle bir aşk-ı şevk bizlere de ihsan et ki Allah'ım, bizler de senin sevginle, senin haşyetinle iki büklüm olabilelim. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Sen suretlere değil, gönüllere bakarsın. Beni ilminle feyizlendir, gönlümü genişlet. İçimi bütün kirlerden arındır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ahlakı ile ahlaklandır. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizin iffeti gibi bir iffet ihsan eyle. Ey yüceler yücesi Rabbim, senin tarafından gelecek öyle bir rahmet isterim ki, onunla kalbime hidayet edesin, dağınıklığımı gideresin, karışık işlerimi düzeltesin, ülfetimi veresin, salih ameller nasip edesin, işlerimi gösterişten, riyadan uzak eyleyesin.
O rahmetle yüzümü nurlandırasın, seni razı edecek, sana yaklaştıracak işlere kavuşturasın. Rahmetinle beni bütün kötülüklerden koruyasın. Gönlü uykuda olanlardan, gaflete dalanlardan beni muhafaza edesin. Her an gönlü gözü açıklardan eyleyesin. Allah'ım, senin en büyük ismini ve en yüce rıdvanını şefaatçi yaparak senden istiyorum. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım. Ya Rabbi, işinde sebat eden, nimetine şükreden, ibadetini bihakkın yerine getiren ve doğru söz söyleyenlerden eyle. Tebessüm etmek sadakadır buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü yerine getirebilmeyi lütfeyle. Kusurlarımızı ört, korktuklarımızdan emin kıl ve borçlarımızı eda etmeyi bizlere nasip eyle. Ey bütün kainatı idare eden, ey bütün canlılara can veren, ey bütün alemleri terbiyesi altında bulunduran Yüce Rabbim! Bütün kainatın diliyle yarattığın tüm mahlukatın zerrelerinin sayısınca ve hamd edenlerin hamdleriyle sana hamd ediyoruz. Ve bütün kainatın diliyle yarattığın tüm mahlukatın zerrelerinin sayısınca salat ve selam edenlerin salat ve selamlarıyla Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam gönderiyoruz. Ey kullarına yakın olan Allah'ım! Bizleri kendine yakın olanlardan eyle. Ya Rabbi, kamil insan ki seni hakkıyla anar ve yönelir. İşte bizi seni hakkıyla zikredenlerden eyle. Onların gönlündeki güzellik şerbetinden bizlere de sun Allah'ım. Ey alemleri yoktan var eden Yüce Rabbim! Alemlerin içinde bir alem olarak kapına geldik. Dünyevi meşgalemizi ve nefsimizin isteklerini bir tarafa bırakıp huzurunda sana yöneldik. Boynumuzu büktük. Kemal edep içerisinde senden diliyor ve dileniyoruz. Ne olur isteklerimizi boş çevirme ya Rabbel Alemin. Ya Malikel Mülk olan Allah'ım, bizi ve neslimizi kovulmuş şeytanın şerrinden koru ve ona götüren bütün yolları bizlere kapat Allah'ım.
Biz ümmeti Muhammed'i sana ulaşan bütün yolların yolcusu eyle ve bizi kötülüklerden muhafaza eyle. Kötülerin şerrinden de muhafaza eyle. Ey kalplerdekini bilen, ey kalpleri istediği gibi evirip çeviren, ey kainatı idare eden, ey her zerreye hitap eden, ey her mahlukatın ihtiyacına cevap veren, ey her canlının rızkını veren, ey bütün mevcudatı dize getiren ve kudreti sonsuz olan Allah'ım, senin rızan için çalışmayı ve helal lokma kazanmayı bizlere lütfeyle, bize haram lokma nasip etme Allah'ım. Ey Rabbim! Azabından affına, gazabından rızana sığınıyoruz. Ya Rabbi, senin korkundan yine sana iltica ediyoruz. Sen yücelerden yücesin. Seni layık olduğun şekilde medhü sena edemiyoruz. Seni ne kadar övsek yine övemiyoruz. Sana layık bir şükürle şükredemiyoruz. Ancak biliyoruz ki sen kendini övdüğün gibi yücesin. Benim idrakimi genişlet, ufkumu aç, gönül gözüyle bakabilmemi nasip eyle Allah'ım. Sonsuz hamdü senalar sana olsun Allah'ım. Binbir salatü selam Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, tertemiz aile fertlerine, ashabına olsun Allah'ım. Bunları senden diliyor ve dileniyoruz. Lütfen merhameten dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.